Daha demin çekemeyip göstermek istedim, gökkuşağını çekebildim. Tam daha çıktık abi, karşımıza çıktı. Umarım çıkıyordur GoPro'dan da. Mükemmel ya. Çok da güzel bir yoldan geldik. Viraj yaptık, gazladık biraz. Onun çıkışında abi bu gökkuşağı vardı. Mükemmeldi ya. Vallahi mükemmeldi. Şimdi birazcık da yağmur çiseliyor bu arada. Böyle arkadaşla ufak ufak nüanslarla gidiyoruz. Şöyle siz de izlersiniz abi. Burası zaten çok yeşil, böyle her yerde olan bir yol. Manzarası falan çok yok. Sadece yukarıda birazcık var. O yüzden şu an çok fazla da bir şey göremiyor olabilirsiniz. Sadece yol böyle birazcık işte hairpin dedikleri şu muhabbet var. Gazlamak için güzel bir yol. Hop, gökkuşağını yine gördük. Mükemmel. Darlamayalım adamı. Arkadan da Metallica çalıyor. Yavaş dedi reis. Tamamdır. Kralımızın turumuzun kaptanı o. O ne derse onu yapıyoruz. Öyle karar verdi kendi başına. O yüzden şimdi o yavaş dediği için yavaş gidiyoruz. O gaz açtığı zaman gaz açabiliriz arkadaşlar. Böyle bir köle gibi geldik buralara vallahi Hakan Bey yüzünden. Ama kral adamdır. Kendisini de çok severiz. Şu an geçsem var ya ne uyuz olur bana. Life is take my soul. Daha denk geldik, hemen açmak istedim size. Şu müziğin sesini de kısayım. Welcome to the jungle.
Şimdi kralları geçelim ya, bir uyuz edelim mi onları? Oo, mükemmel bir manzara ya. Of, gökkuşağı falan da var. Vallahi süper. Hava soğuyor yavaş yavaş yukarı çıktıkça yine. Bakıyor ki bana yan aynadan, çok yakın geliyorum, korkuyor, frene basamıyor. Kralı rahatsız ettik ya vallahi. Gülüyorum ama arkadaşım olduğu için gülüyorum. Yoksa tanımasam yapmam. Geç dedim. Seninle uğraşamayacağım dedi. Aptal bir şeysin dedi, geç dedi. Şimdi burayı darlayalım biraz. Onun umurunda değil vallahi hiç. Takılmaz yani. Durur zank diye çarpmasaydın der. Hop, yavaşladı bayağı. Geçersem birazcık daha tempolu gidebilirim ama geçmeyeceğim. Çünkü biz bir grup motoruyuz. Kral. Neyse, biraz yola konsantre olayım. Bay bay. Burası daha demin geçtiğimiz yerler arkadaşlar, tam böyle ölü şehir gibi. Kimse yoktu abi yani, çok burası geceliğin var ya, var aslında arabalar vesaire de kimse yok gibiydi. Yani şey sanki hani bir ara şeyde televizyonda dinledik ya işte İtalya köye, bu köyde yaşayan kişiye 10 bin euro veriyor falan tarzı şeyler. Sanki onun gibi bir yerdi yani, çok güzel böyle eski yerler, eski bir yerde ama kimse yokmuş gibi, terk edilmiş artık falan fıstık gibi bir kafaydı. Burası da birazcık öyle. Baksanıza yani ne güzel böyle eski eski yerler, Allah'ım çok güzel.
Orman tam yani burası, ormanın içindeyiz artık yani kenardan ayı çıksa videoya şey yapmayın yani, abi şaşırmayın. Ayı vardır buralarda yani, öyle bir orman. Yukarılara çıktık zaten. Aşağıya da şehirde 20 derece küsürleri gösteriyordu. Şimdi oldu 11 derece yani. Birazcık daha aşağılara inelim de birazcık havalar ısınsın vallahi. Şu tişörtle gezmek istiyorum biraz ya. Günlerdir böyle mont, bir de deri ceket var bende. Motor kullananlar anlayacaktır halimden, deri ceketi olanlar abi şey gibi, külfet gibi üstümde yani. Hani derler ya, çok sevdiğim bir laf değildir ama gavur ölüsü gibi. Hani gavur ölüsü gibi üstümde abi. O tarz bir şey yani. Artık birazcık böyle don gömlek, tişört, mişört dolaşmanın keyif verici zamanlar gibi hissediyorum. En azından Türkiye'ye döndüğüm zaman Antalya'ya gideceğim. Orada birazcık daha bu tatilin şeyini çıkartmış olurum, acısını çıkartmış olurum. Boxer, boxer evde, dışarıda da sadece mayoyla gezebilirim. Oh mis mis, o kadar güzel bir koku var ki keşke böyle yani bir YouTube'un bir özelliği olsa, sizin evinize izleyenlerin şu an bu kokuyu bir böyle fıt diye atsa abi, siz de izleseniz böyle motor, özellikle Kaz Dağları'na giden motorcu varsa mesela o anlar benim ne demek istedim, böyle orada da çok güzel kokular gelir ülkemizdeki Kaz Dağları'nda. Onun gibi böyle güzel güzel kokular geliyor. Ya vallahi temiz temiz hava gibisi yok arkadaşlar. Arada böyle canınız sıkılır, bunalır, atar kafanız falan. Gidin abi ormanda yürüyüş yapın, bak ne kadar iyi geldiğini göreceksiniz. Mükemmel temiz havanın böyle iyi gelmediği çok az şey vardır. Yani bir sevgilinden ayrıldıysan geri getirmez falan. Sevgilinden de ayrılmışsan abi üzülmeyeceksin. Öyle gerekiyormuş, öyle olmuş. Zaten daha sonra da belki dua edersin. Öyle düşün. Her şeyde bir ne vardır? İyilik vardır. Yin Yang felsefesi gibi aslında. Bütün dinlerde aynı kafa var. İşte Müslümanlıkta da var galiba. Hayırlısı neyse olsun. İşte her şerde bir hayır vardır derler ya. O Yin Yang'ın aynısı işte abi.
Böyle yolda çektiğimize göre artık o yukarıdan arkadan da dağlar gözüktü. Mükemmel. O. Şimdi şu virajdan sonra kapatırım diye düşünüyorum videoyu. Evet arkadaşlar, birazcık daha ilerledik. Trafik var, çok can sıkıcı. Şu sağ tarafından görebiliyor musunuz bilmiyorum ama nehir geçiyor. Şu şekilde yemyeşil çok güzel bir nehir geçiyor. Burası bir ova galiba. Doğru söylüyorsam coğrafya bilgimi şimdi konuşturuyorum biraz ama. Burada da dağ, koskocaman bir dağ var arkadaşlar. Mükemmel yani. Motorcular bayağı var bu arada. Çıkmışlar. Gazlıyor herkes. Pazar günü heriflerin aktivitesi herhalde buralara gelip keyifli keyifli yollar yapmak. Şöyle her yerde bu arada üzüm ekmişler yani. Şarabın dibine vuracaklar herhalde bu sene. Neyse, böyle cahil cahil yorumlar yapıp sizi kızdırabiliyor olabilirim. Birazcık daha grubun hızlanması lazımmış gibi hissediyorum. Çünkü benim vizörüm kırıldığı için açamıyorum. Reislerin kafası yerinde rahat rahat gidiyorlar. Darlanıyorum. Güneş de geliyor suratıma. Neyse, en kötü birazdan ben geçerim. Böyle güzel bir yola gelince de size çekeceğim tekrardan arkadaşlar. Yola geldik. Burada çekmek istiyorum size. Kulağımda da 90'lardan nostalji böyle slow bir şeyler açtım. Sıkıldım playlistimden. Böyle arkada biraz arabeskimsi bir şey çalıyor. Beğenmedim ama değiştiremiyorum şu an. Dur, değiştirmişim hemen. Ah, tek kolla. Ben bu yolda yardıracağım ya vallahi. Oh. Bakın birisi ölmüş herhalde burada. Yolda birisi öldüğü zaman onun gibi böyle şeyler, anıtsal yapabiliyorlar ölen kişiye. Hatta Balkan ülkelerinde falan daha fazladır bu olay. Yolda gidersiniz mesela, sağlı sollu böyle çiçekler, böyle bir şeyler, haçlar, maçlar bir şeyler görürsünüz. O orada yolda ölenlerin anısını yapıyorlar arkadaşlar. Gene bir tünele girdik. Bu arada tünellerle ilgili bir bilgi vereyim. Abi tüneller bir uzun, bir uzun bitmiyor. Yemin ediyorum. Git git bitmiyor. Bu mesela acayip kısa bir tünel burası için.
Daha demin çekecektim tünel ne kadar uzun olduğunu size göstermek için de dedim sonra anlatırım abi, adam tüneli niye izlesin vesaire. Şimdi otoban gibi bir şey çıktık. Kapatıyorum videoyu. Güzel yerlere gidince tekrar çekeceğim. Arkadaşlar yine bir şato. Gördüğünüz gibi gene böyle tarihi binalar. Valla mükemmel ya. Ya pazar günü o kadar araba var ki, araç trafiği var ki böyle git git 60 47 ile 50 ile baydım ya vallahi hiç. Keşke arabaların o hiçbiri olmasa. Bu yolda kafamıza göre yardırıyor olsaydık güzel olurdu vallahi abi. Olsun be. Her şey farklı şu an. Farklılık zaten insana zevk verir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Hatta önerileri şudur. Mesela evde çalışıyorsanız farklılık insana iyi gelmesini şöyle söyleyeyim. Evinizde çalıştığınız alanın bile düzenini arada değiştirin diyorlar. Yani önerileri bu. Çünkü farklılık olmadan abi hayat monotonlaştıkça, dayı dursaydın, canınız sıkılır, bayarsınız. Böyle hayatınızda ara sıra değişiklikler yapın abi. Ne olursa olsun yani bir yere gitmek olur. Belki odanızda bir değişiklik yaparsınız. Bir yerin şeyini değiştirirsiniz. Saçınızı değiştirirsiniz. Hatta bak kadınlar genelde böyle sıkıntılı dönemlerinde direkt saçını değiştirirler. Yani böyle bir saç baş kendisini değiştirmek isterler. İnsan demek ki doğasında da var. Bunu da düşünerek hani bu bana iyi gelir şimdi ben gideyim de saçımı bir değiştireyim demiyordur büyük ihtimal. İçinden geliyordur abi. Herkesin sıkıntılı zamanları olur. Direkt saçında kendinde bir değişiklikler yaparlar. Kendilerini mutlu hissetmeye çalışırlar. Siz de yapın. Ben şimdi burayı geçeyim. Bizimkiler zaten çok gitmemişler. Yakaladım bizimkileri.
Az da yardırabilecek yolumuz oldu valla. Tam video açıkken güzel oldu. Böyle bomboş olsa işte sıka sıka gideriz ama maalesef ki bugün şey gibi yani, dolu bayağı. Ah, ah de bu, ah kaçıncı. Bir de ayağa kalkayım biraz. Tehlike atacağım ama kendime ne güzel. Göl var. Ortasında böyle yarımada var. Ortasında onun bir anıt gibi bir şey var. Acaba ne hiç bilmiyorum. Umarım çekebilmişimdir ya. Bu da kaskta böyle göremiyorum tam nereyi çekiyor falan. Dün baktım gerçi biraz açısına falan hani çektiklerimden. Fena da durmuyor gibi geldi. Bazen böyle değişiyor tabii baktığım yere göre. Motordasın abi, böyle sağa sol yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ama şey güzel. Görüntü kalitesi falan güzel gibi duruyor. Yani çekmek istediğim gökkuşağı falan vardı mesela. Dün videoyu, önceki videoyu izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten. Orada şey yapmıştır, görmüşsünüzdür, gökkuşağı falan çıkmış. Mutlu oldum yani böyle bir şeyler yakaladıkça. Çok güzel bir burada şey var. Göl kasabası mı denir artık, ne öyle bir şey var. Bu arada birazcık böyle burnumu çekmeye başladım. Dün yağmurluk vardı üstümüzde. Yağmurluk olunca abi içeride birazcık terliyorsun sıcak yerlere inince. Şimdi dağ başına çıkıyorsun. Hava buz. Aşağı iniyorsun. Hava ateş, 20 derece indi. Yani 8 dereceden 20 derece indik arkadaşlar. Düşünün. Aa bakın burada duruyoruz, çok iyi. Neyse abi, öyle olunca ne oldu? Biz de patates olduk yani, terledik merledik bir şeyler. Terleyince de tabii birazcık da soğuk aldık. Soğukta alınca böyle birazcık akşam şey almak zorunda kaldım. Hap almak zorunda kaldım. Hap almak zorunda kalınca işte sabah birazcık terledim akşamleyin. Şöyle arkadaş bir şeyler yapıyor. Dans ediyor.
Oğlum ayağın öbür tarafta, yapamazsın.
Sığmaz oğlum oraya. Neyse şimdi bunun kavgasını yapacağız.